Gelelim bu şeriat ve gericilikle yoğunlaşan gündemde yüzümüzü güldüren kadın sporcularımız, Filenin Sultanları. Maalesef her şeyin hızla politize olduğu Türkiye'de kadınların spor yaparkenki halleri dahi bir ilericilik, gericilik, bir dinci gericilikle çağdaş yaşamı savunma kavgasına düştü. Belki hiç öyle olmaması gerekirken. Ama kadın sporcuların oradaki duruşu, bir yarı finalde çıktıkları maçın ardından 30 Ağustos zaferini kutlarken İzmir Marşı'nı söylemeleri belki taşları yerine oturttu, birilerine de cevap oldu diyebiliriz. Çünkü kadınların kılığından, kıyafetinden, o şortları giyerek o sahaya çıkmasından belli ki çok rahatsız oldukları açıktı. Çünkü dertleri gerçekten de oydu. Şimdi hem Filenin Sultanları'nın başarısını <clears throat> yorumlamanızı rica edeceğiz sizden, hem de kadınların ve olanca zarafetleriyle sahaya çıkan, futbolun gölgesindeki bu spor dalıyla ilgilenen kadınların aslında hem hakim paradigmayla, hakim ideolojiyle, milliyetçilikle, poplaşan kültür hayatıyla çok rahat bir araya gelen o futbol ortamına rağmen erkek futbolunu geçmesi, hem izlenme oranlarında gördük ki kadın sporcularımızın, voleybolcularımızın, filenin sultanlarının ya da filenin harika kadınlarının izlenme oranları erkeklerin futbolunda geçmiş durumda.
Evet.
Bir çöküş var milyonlarca euronun harcandığı futbolda ama voleybolda yükseliş var. Bunları ikisini birlikte yorumlamanızı isteyeceğim.
Tabii, elbette. Şimdi bakın, aslında Türkiye'de şeriat isterütçülere ve onlara gel gel yapmak için işte Şeyhülislam gibi davranan, halife gibi davranan, babacan gibi aman rencide oluyoruz diyenlere en güzel cevap aslında File'nin bu harika kızlarının, harika kadınlarının kazandıkları başarıdır. Yani üstelik orada sizin dediğiniz gibi erkeklerin yaptığı bir spor dalı olan futbol, genelinde erkeklerin, yani şampiyonalar vesairelerle en çok izlenen spor olarak erkek futbolunu düşünecek olursak, onların inişe geçerken aslında kadınların spor dalında bu başarıları kazanması ve yükselmesi gericilere, bağnazlara ve yobazlara verilen en güzel cevap. Ve zaten şeriata da verilecek en güzel cevap. Taliban'a da verilen en güzel cevap. Demek ki kadınlarımız fırsat bulunca erkeklerden bile daha güçlü, daha başarılı, daha akıllı ve daha da demokrat olabiliyorlar. Çünkü gördüğünüz gibi yani izlerken Küfür yok, birbirine laf atma yok. O erkeklerin inanılmaz birbirlerine karşı sertliği, karşı takıma savrulan küfürler yok. Ne var ama? Müthiş bir azim ve o küfüre, hakarete, mızıkçılığa harcanan müthiş enerjinin başarı için birleşmesi. Dolayısıyla bugünlerde benim Türkiye'den en çok gurur duyduğum olgusu gerçekten kadın sporcularıdır. Filenin sultanlarıdır. Sultanları lafını etmekten de biz sultanlar da bizim. Dolayısıyla yani sultanlık da kadına yakışan bir şey. Bizim kızlarımız o başarıyı gösterip o smaçlara attıkça, zaten öyle de bir tweet attım. Her smaçları aslında bir yobazın yüzünde onların bacaklarına, onların kalçalarına bakan, onların dizlerini görünce eli ayağı tutmayan, o doyumsuz, yeri kapalı, ayrımcı, ırkçı ve kötü insanların suratlarına yapıştırılmış bir darbedir. Ve hep şunu hayal ettim maçlar süresince, bu güçlü kuvvetli kızlarımızdan birisi yolda giderken kendini bilmez bir şeriatçı. Mesela hani son olarak biliyorsunuz meyhaneleri, lokantaları, dondurma yiyenleri taciz edip bir takım din propagandası yapan, işte öyle yapılmaz da böyle yapılmaz diyenlerden bir tanesi taciz edecek olsa kim bilir ne güzel ne hale koyarlardı onu. Hep onu hayal ettim ve çok eğlendim. Dolayısıyla müthiş gururluyum. Bakın, kadınlarımızın başarısı sporda, erkeklerin başarısızlığı aslında Türkiye'nin geri dönüşü olmayan bir evrenselleşme içinde olduğunu da gösteriyor. Bu kızları, bu kadınları siz çarşafa ya da çadıra ya da Talibanların yedirdikleri o burkaya kapatamazsınız. Adamın canını okurlar, onu yapacak olanların. Onlara güveniyorum.
Peki şimdi Eda...
Belki de, affedersin, sözünüzü kestim. Belki de Babacan zaten bu güzel kadınların o aşağıdaki şeriat istelipçilerde yarattığı infiale bir cevap olarak, çünkü bu güzel kadınlar cumhuriyetçi, cumhuriyetin kızları. O çok belli. İzmir Marşı'nı söylemelerinden belli. Atatürk portresinin önünde poz vermelerinden belli. Yani bu gerçekten müthiş bir rövanştır. Kadın erkek eşitliğini savunan Cumhuriyet'in yobazlık üzerinde aldığı büyük bir rövanştır. Belki Babacan bu kızlarımızın güçlü kalçalarından, müthiş yumruklarından çok etkilenip korkan yobazları okşamak istemiştir diye düşünüyorum.
Peki Mine Hanım, siz bu Eda Erdem, Ebrar Karakurt, Meliha İsmailoğlu, Cansu Özbay, Simge Aköz, Eda Erdem, Zehra Güneş, bunların hepsinin yer aldığı maçları izlemişsinizdir muhakkak. En çok içlerinde beğendiğiniz oyun tarzı, hoşunuza giden smaçlarıyla, plaseleriyle beğendiğiniz var mı? Hepsini mutlaka beğeniyorsunuzdur ama söyleyeceğiniz olabilir mi?
Hepsini çok beğeniyorum. Bir kere dünyanın en güzel kadınları, yani dünyanın en güzel takımı, en güzel kadınlardan oluşan en güzel takımı diye yorumladım. Ama özelinde küçük bir zafiyetim var Ebrar'a. Yani onun çünkü aynı zamanda LGBT olduğunu açıklaması, o cesareti ve takım arkadaşlarının arkasında duruşu, o çok hoşuma gitti.
Öyle mi?
Dolayısıyla oyunlarını değerlendirebilecek kadar o sporu bilen biri değilim. Ben onların enerjilerini, ben onların birbirleriyle olan dayanışmalarını, birbirlerine olan bağlılıklarını, sevgilerini ve birbirlerine yardımlarını izliyorum aslında. Karakterlerini izliyorum oyunları izlerken. Dolayısıyla burada spor eleştirmenlerinin işine karışmış gibi olmayayım. Benim zafiyetim ancak psikolojik, sosyolojik ve siyasal anlamda olabilir. İşte orada yani favorim tabii ki Ebrar. Çünkü onun smaçları her yobazın kafasında birer yumruk gibi patladı.
Ebrar'ı özellikle vurguladığınızın biz de altını çiziyoruz. Bir de hatırlatalım, 20-29 Eylül tarihlerinde U18, 18 yaş altı kadın milli takımımız Meksika'da yapılacak Dünya Kupası'na hazırlanıyor. Onunla ilgili, o turnuvayla ilgili gelişmeleri de Nokta TV özel bir şekilde haberleriyle izleyicilerine duyuracak. Bu arada şunu da belirtelim, sizin Cumhuriyet vurgusunu yapmanız önemliydi. Çünkü voleybol sporuna yapılan yatırımlar da federasyon 1958'de kurulmasına rağmen Türkiye'de Cumhuriyet'in, erken dönem Cumhuriyet'in önemli toplumsal alandaki hamlelerinden biri de sporun Anadolu'da yaygınlaşmasıydı. Birbiri ardına federasyonların kurulmasıydı. 58'de federasyon kurulmuştu ama 1920'li yıllarda Cumhuriyet kurulduktan sonra voleybol sporunda da kurumsallaşma çabaları vardı. Burada o ilk dönem Türkiye'de sporda emeği geçen Cumhuriyetçi, yurtsever kurucu kadroları da minnetle bir kez daha bu vesileyle de anmış olalım diyorum ben.
Ben de birini almak istiyorum çünkü kadın voleybol takımlarının muhteşem çalıştırıcısı, müthiş antrenörü Nur Gencer benim çok yakınımdı.
Öyle mi?
Evet, bir yıl oluyor kaybedeli. Nur Gencer'i burada anmak istiyorum. Yani insani değerleri kadın erkek değerlerinin önüne koyan ve kızlarımızı çalıştıran, Efes'i çalıştırdı, Eczacıbaşı takımını çalıştırdı, pek çok takımı çalıştırdı. Çok güzel erkeklerimiz de var. Çok güzel insanlarımız da var. Bir konuya daha değinmek istiyorum.
Lütfen.
Mesela evet, şampiyon takımımızın yani şu anda şampiyonluklarını, üçüncülüklerini kutladığımız muhteşem takımımızın Orkid reklamıyla çıkmaları, Orkid sponsorluğuna çıkmaları bir sorun oldu. Regl dediğimiz olay bir kadınlık olayı. Regl olmasa çocuk olmaz. Anlatabiliyor muyum? Bu erkeklerin yani her şeyleri kutlar, kutsal, sümükleri kutsal, tırnakları kutsal, sakal kılları kutsal, osu kutsal, busu kutsal. İnandıkları Tanrı'nın yarattığı kadının reglisi mi ayıp? O reglisinde kullanılan orkid mi ayıp? Ayıp olan böyle düşünen adamların ta kendisi, onların kıllı, kıllı beyinleri. Çünkü o kıllar sadece dışarıdan böyle sarkıtılmıyor. Beyinleri kıllı onların. Ve o anlamda bunun altını çizmek istiyorum. Kadının doğal ve onların inandığı Tanrı'nın yarattığını, benim doğanın yarattığı dediğim hiçbir adeti, hiçbir davranışı ayıp değildir. Gizleyecek ve saklayacak hiçbir şey yok. Dolayısıyla bir kez daha burada Orkid'i sponsor olmasını kınayan yobaz, çağ dışı o erkeklerin o pis yorumlarını telin ediyorum, kınıyorum.
Peki.